Herkese tekrar merhaba. Kanala hoş geldiniz. Sizin için belki üç gün geçti ama bizim için bir dakika geçmedi yani açıkçası. Sabah olunca saldıracağım. Henüz sabah olmadı. <clears throat> Şunlara güvenerek o kadar işçi yaptım. Herhalde burası tamam. Bir de diğer tarafa gidelim. Belki onlar hasat yapmıştır. Vay okçu kardeş. Sabah saldırıyor. Bir sürü ninja var abi. Fazla ninjalar nereye gitti düştü gördüm. Bak bir tanesi gitti orada savaşıyor tek başına. Yok böyle bir şey ya. Görüyorsunuz değil mi? <laughs> Adamlar yaklaşamıyorlar. Hadi bakayım baba yiğitler, gidin de bir saldırın. Bir grup daha göndereyim mi? Ha yokmuş zaten. Üç grubu birden gönderdik. Şuraya bir okçu kulesi yapalım biz. Ne olur ne olmaz. Hadi oğlum beslensene. Manyak mıdır nedir? Yani bir fikrim geldi. Fikrim geldi. Şuraya bir şey yapsam iyi olacak. Birazcık da alevlisinden koyalım. Bu yaptığım şey yapıyor. Para bitti. Yanan ateş topu atıyor. Şimdi gidip biraz para kazanıp birkaç tane daha yanan ateş topu alayım. Gençler merhaba. Alayım. Bir de öbür taraftan alalım. Var mı halim o yandan gelen giden?
Abi gelenler vardı. Tam kuleyi bitiremeden uçanlar geldi.
Bitiremeden derken
Bitiremedik maalesef.
e, biz seninle şey yapmak tamam demedin mi sen bana? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Tamam dedim de işte olmadı.
Senin hatan kanka, kusura bakma yani. E, buradan kimse gelmedi. O zaman yürüyün lan bir daha. Koşun bakayım. Koşun üç takım gidin oraya. Arada sadece bomba kalsın. Onu da bitirelim. Bayıldım müziğe. Şeyi yükseltmiş miydin Halim?
Ne abi?
Evi?
Bir kez yükseltmiştim ama bir kez daha yükseltmek lazım.
Yok, bir kere yükselttiysen bitmiş olmalı.
Yok, sonradan yükseltmedim daha.
Bombayı hazırlayalım yavaş yavaş. Parayı biriktirelim. Bakayım ne yapmışsın buraya. Hatta burası şeyse dursun biraz. Ben birazcık şey yapayım. Bu tarafta kalıp kristal alıp öbür atı açayım. Bir tane alt, bir tane altın kaldı arkanda. Hadi be, ekmeği dedi altın da aldı şerefsiz. <laughs> Ne taraftan geliyor köpekçik, hiç ses soluk vermiyorsun. Ama gerçi o ne tarafa yakınsa o tarafa havlıyor galiba. Çünkü az önce sağdan geldiler, sola havladı. Şunlardan bir iki üç tane yapalım. Şimdi taş da atıyor ama taş attığın zaman o devler geldiği zaman taşı bize fırlatabiliyor geri. Ama şey olduğu zaman ateşliği fırlatamıyor.
Halim bir tane şey yapsana, o tarafta bıçak gördüm. Kalkan versene benim.
Abi, yapamam şu an bayağı bir sıkıntıya girdim ya.
Ne oldu?
Ama hepsi neredeyse gidiyordu ninjalarım. Tekrar tekrar para kalmadı yani.
Oradan mı saldırdılar yine?
Evet.
Vay arkadaş, ben de buradan bekliyorum saldıracaklar diye, hep oradan saldırıyorlar. O zaman şimdi ne yapalım? Ee,
Abi bombayı hazırlayıp gidelim ya.
bombayı hazırla da ben şu son atı bir serbest bırakmak istiyorum. Ahırımızda hepsi olsun istiyorum, anladın mı? <laughs> Herkes görsün böylelikle. Ne oldu? Ha, kristali alma sesiydi sanki. Akşam oldu. İyi.
Bombayı hazırlayacak kadar altın yok.
Biraz, birazdan gelirler. Ben de altın var, vereyim sana ama. Şey yap bence. Ya da bir şey yapma, sen bilirsin. Ben şu son atı da alıp geleceğim.
Yeter.
Sen şimdi bombayı mı yapıyorsun, yükseltmeyi mi yapıyorsun?
Yükseltme yaptık ya. Bomba var şimdi.
Tamam. Şunlar bitsin, bir şey yapacağım. Atı almaya gidiyorum. Sonra buradan bir yere gitmeyeceğiz artık. Burası son şey olduğu için. Gemiyi de yapmaya gerek yok, anladın mı? Ama diyorsan ki çaldırdığımız aşçıyı kurtaralım. Şey aşçı diyorum, neydi onun adı? Okçuyu kurtaralım bir, birinci haritadan diyorsan.
Nasıl, nasıl kurtarabiliyoruz onu?
Birinci haritaya gideceğiz, evinden geri alacağız.
Olur.
Fantazi olsun, fantazi. Nerede bu at yahu? Tamam, bu da bizim. Yavaş yavaş garaja gelirsin sen, tamam mı? Şurada hafiften bir otlanalım da. Şu an adanın en sağındayım. Hızlı bir şekilde gelmem lazım. Sağ tarafta bir, iki, üç taneydi. İkisi geride kaldı. Birisi önümde.
Tek tesellim geçemezsem altınımın çok olması. Şurada bir otlakhane var. Otlakhane. Ha, yakınmışız zaten ya bu okçular burada olduğuna göre. Bomba hazırım baba yiğit.
Yok abi ya.
<laughs> Biz nereceğiz burada baba yiğit? Tabii sen Kurtlar Vadisi'ni izlemediğin için bilmiyorsun.
Biliyorum abi. Biliyorum.
Şimdi bombayı hazırlıyorum Halim. Bir tane kılıç yapacaktın. Yapmış mıydın onu?
Abi işte parayı bir bulabilsek.
Ben bir kılıç yapayım da çünkü sol tarafta bir tane kılıçsız var. Ne olur ne olmaz. Bu tarafta var mı kılıçsız? Yok. Burada zaten bir tane şövalye var. Bu müziği sevmedim ya. İnsanın kulağını tırmalıyor. O şey geliyor mu onu merak ediyorum şu an. Oradaki samuray geliyor. Güzel. Öyleyse bombayı hazırlayabiliriz. Paracık durumun ne ha- şeyde Halim?
Yarı da abi.
Efendim?
Yarı da.
Doldur da hadi gid ger yani gidelim. Yani yakında değil açıkçası. Para vermek zorunda kalabiliriz bir daha. Ay o değil.
Sen bombayı vereyim sana. Sen sınıra git. Ben sağ tarafı savunayım bir gece daha. Öyle çıkalım.
Bir gece bir gece değil gitti mi bitiyor. Ha anladım. Ne demek istediğini anladım. Şey lazım. Para lazım. Ben de yarım çünkü. Keseyi yaptım bombayı.
İyi bombayı yapmışsın zaten ya.
Sen keseyi doldur. İleride lazım olursa altın. Gelme buraya ya. Buraya niye geliyorsun?
Ya arıyorum, altın arıyorum.
Ya buraya ben arıyorum burada. Sen git öbür tarafta ara.
Abi ben orayı yokladım zaten. Sen canını sıkma.
En soldakini yokladın mı? Onu da yoklamış.
Çok sola git.
Burayı da yoklamışsın da.
Ben doldurdum. Seni bekliyorum.
Tamamdır abi.
Doldurdum. Seni beklerken telefonla oynadım.
Sınıra kadar, sınıra kadar gittin mi?
Sınırdayım.
Bombayı götürdün mü yani sınıra?
Bomba yani işçiler aldı geldiyse geliyordur. Bakayım bir.
E tamam, sabah çıkarız o zaman.
Sabah çıkamayız. Bomba gelmedi daha çünkü.
Sabah çıkarız işte de. Akşam şimdi.
Hah geliyor. Tamam.
Doldurmadıysan hasat yapıldı.
Full benim. Taştı. Taşırttı para. Yani ne kadar uzun sürebilir ki ya? Gel artık hadi. Yağmur yağıyor, çamur oldu diye yavaş mı geliyorlar artık? Ne yapıyorlar? <laughs> Sana demedim bu arada. Şey dedim, bombaya dedim. Tamam gitme, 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 gitme. Halim yine gidiyorsun ha. Burada bekleyeceğiz.
Abi ben sağ tarafa bakayım mı?
Bakmana gerek yok ya. Biz gideriz. Yani o da sabah olur çok çok. Buraya kadar gelemezler. Gidecek yerleri de kalmaz. Bizimkiler öldürür. Güneş batıyor mu şu an? Şey, ay batıyor mu şu an? Bizimkiler hala dışarıda da Allah vere. Ya da şu an güneş mi batıyor aslında? Evet, güneş batıyormuş Halim. Hava o kadar kapalı ki akşam zannettik.
Mesafe çok uzun mu?
Mesafe uzun tabii. Arada iki tane şey vardı. Ben önden gideceğim, oralara paraları yığacağım. Sonra sen geleceksin.
Herkes güvende. Neredeyse varmak üzerelerdir diye düşünüyorum. Sen şeyi gördün mü? Ninja patladı bak, gördün mü? Geldi bir tane buraya. Pof etti ya. Al hemen git. Hiç de portal yapmamışım ya. Niye yaptırmadım ki acaba? Unuttum besbelli. Orası birdi. Bana bir mera lazım. Mera mera. Evet. Ben hazırım halim. Geldim bekliyorum.
Biraz ya.
Geçtim kapısı açık. Beynimi deldin halim. <laughs> Mikrofona öksürme.
Abi mikrofonu öksürmüyorum ama bayağı gıcık oldu.
Çek, çekiyor ha. <laughs>
Tuşların sesini bile çekiyor. Nasıl çekiyorsa anlamış değilim. Mikrofon da çok uzak.
Neredeler? Çok var mı daha?
Geldiler abi. Arkanda.
Ha, gelmişler daha güneş şey yapmadı ya. Gidelim.
Şurayı yapayım ya. Paramız yeter.
Paramız yetti. Taştı yerlere. Benim paralar dökülüyor. Düzgün istifleyememişim. Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun. Şey, diğer oyunları da bitirir miyiz acaba Halim?
Abi hep aynı şey ya. Devam etmeyiz herhalde ya.
Silahları farklı sadece.
Aynı.
Mesela bunda ninja var ya, onda ninja yok.
Strateji aynı yani.
Strateji aynı. Soran olursa oynarız. Soran olmazsa oynamayız. Bu samuraylar çok hızlı koşuyor ya. Şey giydiklerinde, zırh giydiklerinde.
Bu öldüreceğimiz son zımbırtı.
Kaç abi?
Hadi bakalım. Bir, iki, üçüncü bura az kaldı. Patladı gitti. <laughs> yirmi üç gün. Şöyle istatistiklere hemen hızlıca bakalım. Şuna bakalım. altmış dört tane okçu yapmışız. yirmi iki çiftçi, sekiz şövalye, on işçi, yirmi yedi ninja. Ninja yaz yapmışız herhalde bu sefer. Aa, bitti. Bitti. Adayı temizleyeceğiz mi Halim? Ha, temizleyip, temizleyip bire gidecektik değil mi?
Temizleyelim abi. Bir de direkt gidecektik.
Dur. Oy-, oyunu bitirdik ama temizleyip bire gidelim. Şuradaki geçit inşallah bitmiştir demeye kalmadı. Bekleyelim de bitirsinler ya.
Abi ben geçemiyorum da.
Nereden geçemiyorum? Kaldın mı orada? Dur geliyorum. Ben en son ben böyle k- kalmıştım.
O şey,
Sen bir şey yapmıştın, ben geçmiştim.
yaz- yaz- yazıları geçemiyorum abi.
Neydi o?
Şey değil.
Ha, yazıları mı? Tamam, sorun değil ya, bekle.
Yani
Ben şimdi gideceğim, şey yapacağım. İki tane şövalye iki tane şövalye yapacağım. Hatta bir tanesini göndereyim peşinden. Sonra birinci adaya gidelim. Bu demek oluyor ki gemiyi de yapacağız. Ay, yanlış yerde. Aman burayı ev zannettim.
Sen gemiyi yapabilirsin Halim. Bir sürü altın attım. Buralarda hasatlar masatlar.
Abi işte
Her yer para şu an.
bir oyuna dönebilirsem abi.
Taşı toprağı altın şehir. Escape'e bastın mı ya? Escape'den çıkıyor.
Bastım çıkmıyor.
İstersen oyundan çık geri gir.
Escape'le çıkamıyorum. Alt F dört yaparsam bir daha tekrardan
Yani al.
uzar yani.
Alt F dört yapmayı dene. Bu saatte kim arıyor ya? Saat on buçuk. Biraz okçuya verelim. Tamam. Şimdi gidiyorum. İlk ekibi gönderiyorum. Hazır şu adam şuradayken şeyi alsın. Sen de al. Sen de al. Gel gel kılıç al. Oğlum git de kılıç alsana. Şş, alo. Dep şunu at dep. Bir grup gönderelim. Daha yeni gidiyor bak gerizekalıya. <clears throat> O grup yıkınca bu grup bir grup daha göndereyim. Sonra bu grubun gel, git, gel, geldiği yıktığı yere şey yapayım. Ne derler? Geçit yapayım. Bu arayan kimmiş gece gece merak ettim. Onlar gidip gelene kadar ben bir kesme yapayım. Belki önemli bir şeydir. Tekrar merhaba. Şimdi birinci grup yıktı, ikinci grubu gönderiyor. Ben de onlarla gidip geçit yapıp geri geleceğim. Telefonla arayan da Şevket abi arıyormuş. Şevket abi sen misin dedi. Dedim yaklaştık ama ben değilim. <laughs> Yani harf benzerliği var. Şimdi ne diyeyim adama? Koşun işçiler. Yapın orayı. Bayağı sevdim ben bu oyunu ya. Ama yani şimdi e, Halim'in dediği gibi diğer iki oyunda da sürekli aynı şeyleri yapacağız. Sakin. Gideceğiz, geleceğiz. Kasıyor yani. Sizi de sıkar. Bizi de sıkar. Az çok nasıl olduğunu görmüşsünüzdür oynamayan arkadaşlarım, kardeşlerim. Ee, taktiği öğrendiniz nasıl olsa izleyenler.
Son grubu da göndereceğim. Hatta son grubu iki kere göndereceğim. Gemiyi yaptın mı Halim?
Yapıyorum abi. Az kaldı.
Ondan ondan sonra altınları al da gel sağ, en sağ tarafa.
Tamamdır.
Hadi be, yıkamadın iki saattir bir şeyi. İşçiler de daha yeni gidiyor şey yapmaya. Geçide. Çok güzel. Hadi gidiyoruz. Keşke biraz daha altın alabilsem şuradan. Ha, arkada varmış. Alayım. Bir.
Arka dolu abi.
Yok. Yani tam dolu değildi de. Aha düştü. Yere düştü Allah'tan. Ya ne çabuk yoruldum be. İki ileri bir geri yaptık be ya. Birkaç dakikaya ihtiyacım var. Yemek hazır sanırım. Sen oraya vardın mı Halim?
Arıyorum abi.
<laughs> Niye portalla gelmedin benim gibi? E,
Bak, paraya acıdım abi.
iki tane paran neyini harcıyorsun ya? Neyini acıyorsun?
Belki eksik kalır falan diye.
Bu at niye burada da gitmemiş şeye? Ahıra niye gitmedin lan? Neyse biraz da şununla oynayalım ya. Ama da çok yavaş ya. Geri giderken kendi atımı alsam mı acaba? Gerçi sende de şey var değil mi? Geldiler. Halim bence bir şey birinci haritaya geri gitmeye gerek yok ya. Hiç uğraşmayalım. Şimdi okçuları nasıl bak güçlendiriyorum, iyi izle. Mermi gibi yağdıracaklar bak. Hadi yağdırın oğlum. Utandırmayın beni. Herhalde daha güçlü oluyor. Hızlı değil de.
Kurtuluşun yok oğlum, öl. Ben olsam kendimi atmıştım denize.
Köpek mi o abi?
Ha. Köpek orada.
Köpeği iyi vurmuş.
Hadi geçmiş olsun. Halin varsa sen yap ya. Ben gideyim şu atımı geri alayım. Sen de yürü git ahıra, canımı sıkma benim ha. Bitti mi? Bitti. Finali de yaptık arkadaşlar. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Beni çağırıyorlar, kapıyı tıklatıyorlar. Hani birinci şeye gidecektik de gerek yok zaten. Büyük oku yapan, şşt, oku yapan var ya önceki oyunda gördüğünüz, onu yapan adamı kurtaracaktık. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sonraki seride görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.